İsmim Amirali Najariye. İranlıyım. 18 yaşındayım. İzmir'de yaşıyorum. Lise mezunuyum. Müzik ile ilgili şöyle bir şey. Babam beni piyano başına koydu. Dedi ki piyano başına geçersen güzel bir hayatın olacak. Öyle müziği başladım. Çok da güzel geldi bana. Eğitim sadece 6 ay aldım. O da özel öğretmenlerden aldım. Diğerine babam bana öğretti. Babamın müzik diploması olduğu için bana çok kolayca müziği öğretebildi. 13 yıldır müziğiyle uğraşıyorum. 2019'dan beri sokak müzisyeni yapıyorum. Hayır, hedefim sokak sanatçılık zaten değil. Hayır, hedefim sokakta kalmak değil. Hedefim sokaktan sahnelere çıkmaktır. Sokaktan müziği başladım. Sokaktan da sahneye geçeceğim. Müzik sahneleri, piyano sahneleri, konser sahneleri istiyorum. Hedefim bu. Zaten ana işim müzik. Hep müzikle uğraşıyorum. Sabah akşamı müzikle geçiyor. Ne çalmak ne dinlemek fark etmez. Şimdilik Türkiye'de yaşıyorum ama tabii işlerim biraz daha büyüyünce diğer ülkelere göç ederim. Sokakta klasik müzikler yapıyorum ya da modern klasik ve genelde Alsancak'ta Kıbrıs Şehitler'de müzik yapıyorum. Dinlemek isteyen beni dinleyebilirler. Merhaba Sokak TiVi. Sokaklarda hayat var.